Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere ülkemizde bulunan yaklaşık on üç milyon vatandaşımız emekli maaşı alıyor. Dul ve yetim maaşı alan vatandaşlarımız da dahil olmak üzere. Bunların içerisinde maalesef ve maalesef yüzde sekseni iki bin liranın altında emekli maaşı alıyor. Gelinen noktada ülkemizde şöyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Vatandaşımızın almış olduğu emekli maaşıyla geçinebilmesi, zorunlu olan ihtiyaçlarını karşılayabilmesi, elektrik, su, doğalgaz faturası gibi her ay ödemek zorunda olduğu faturalarını ödeyebilmesi dahi imkansız. İşte tam bu noktada bankalar devreye giriyor. Emeklimizi, dar gelirli vatandaşımızı, asgari ücretli vatandaşımızı adeta kendisine köle ediyor diyebiliriz. Şimdi ülkemizde bulunan emeklilerimizin on üç milyon emeklinin on milyonunun bankalara borcu var. Maalesef evet, on milyonunun bankalara borcu var. Kredi kartı borcu olanlar, kredi borcu olanlar gibi ek hesaptan para çekenler, her ay almış oldukları maaşa ortak olan bankalarla karşı karşıyayız. Ve bu gidişat değerli izleyicilerimiz kısa zamanda da çözüleceğe benzemiyor. Peki bankalara borcu olan, kredi kartı borcu olan ya da eşinden dostundan para alan vatandaşlarımızın bu sıkıntısı nasıl ortadan kalkacak? İşte bu yayınımızda bunu ele alacağız. Eğer sizin de bankaya borcunuz varsa, kredi kartı borcu, kredi borcu ya da başka bir borcunuz varsa mutlaka bizi yayınımızı sonuna kadar takip ediniz. Değerli izleyicilerimiz, şimdi bizler Emekli T V ailesi olarak sizlerin sesi olmaya çalışıyoruz. Sizlerden gelen yorumlara ve sorulara elimizden geldiği kadar da cevap veriyoruz. Bakınız, herkesin birinci sorunu şu anda geçim. Biliyorsunuz bundan kısa bir süre öncesine kadar herkesin birinci gündemi koronavirüstü ama gelinen noktada vatandaşın cebinde evde kal, evde kal, evde kal dedik. beş kuruş para bırakmadık. Elektrik, su, doğalgaz faturaları ikiye üçe katlanmış vaziyette. Her şey yüzde elli, en az yüzde elli zamlanmış vaziyette. Marketler deseniz büyük bir vurgun yapmış vaziyetteler. Marketler bir yılda kazanacakları parayı son bir ay içerisinde kazandılar ve fiyatlarını neredeyse ikiye katladılar. Hal böyle olunca da emeklimizin, dar gelirli vatandaşımızın geçinebilmesi, ay sonunu getirmesi gerçekten çok ama çok zor. İşte tam bu noktada değerli izleyicilerimiz, biz Emekli T V ailesi olarak şunu söylüyoruz. Borcu olan, özellikle de bankalara borcu olan vatandaşlarımızın bir tek çıkış yolu var. O da on maaş avans değerli izleyicilerimiz. Evet.
Vatandaşımız örneğin bin yedi yüz lira maaş alıyorsa on maaş on yedi bin lira yapar. Vatandaşımıza on yedi bin lira ödememiz gerekiyor. Peki neden on maaş? Bunu anlatmaya çalışayım değerli izleyicilerimiz. Bakın, bildiğiniz üzere temel ihtiyaç destek kredisi diye bir kredi bir ay önce, yaklaşık bir ay önce başvuruları başladı. Onar bin lira vatandaşımıza verilecekti. Ancak gelinen noktada pek çok vatandaşımıza halen cevap verilmiş değil. Cevap verilenlerin pek çoğuna red ya da üçer bin lira para verildi. Yani vatandaş on bin lira istiyor. Biz vatandaşımıza, emeklimize, dar gelirli vatandaşımıza üç bin lira veriyoruz. Aslında bu vatandaşla dalga geçmek bir noktada. Kusura bakmayın ama bu bir gerçek. on bin lira isteyen bir vatandaşımıza bizim kalkıp üç bin lira vermemiz gerçekten çok ama çok komik. Düşünebiliyor musunuz? Vatandaşın on bin liraya borcu var. Siz kalkıyorsunuz üç bin lira veriyorsunuz ya da bir kısmına hiç cevap bile verme gereği duymuyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, bu kredinin biliyorsunuz yüzde seksen beşi Kredi Garanti Fonu tarafından garanti altına alındı. Ne demek bu? Devlet dedi ki ben vatandaşıma vereceğin kredinin yüzde seksen beşini, yani on bin liranın sekiz bin beş yüz lirasını garanti altına alıyorum dedi. Eğer vatandaş ödeyemezse bankaya dedi ki devlet, ben ödeyeceğim sana. Buna rağmen vatandaşa maalesef ve maalesef on bin lira verilmedi. Çok az sayıda vatandaşımıza onar bin lira para verdiler değerli izleyicilerimiz. Şimdi gelinen noktada vatandaşın bankaya olan borcu bitti mi? Hayır, bitmedi. Eşine, dostuna olan borcu bitti mi? Hayır, bitmedi. Biz de şunu söylüyoruz. Gelin emeklilerimize on maaş tutarında, yani vatandaş kaç para alıyorsa çarpı on tutarında yeni bir kredi verelim. Faiz oranı da tıpkı temel ihtiyaç destek kredisinde olduğu gibi sıfır kırk dokuz olsun. Evet, altı ay ödemesizdi biliyorsunuz destek kredisi. Verilecek olan bu on maaşlı kredi de altı ay ödemesiz, toplamda otuz altı ay olsun değerli izleyicilerimiz. Bizim söylediğimiz bu. Bunun dışında başka bir şey söylemiyoruz ki vatandaşımız bir nebze olsun rahat etsin değerli izleyicilerimiz. Şimdi biz şunu söylüyoruz. Emeklilerimizin bu sıkıntısının bir an önce artık bitirilmesi gerekiyor. Düşünebiliyor musunuz? Ülkede bulunan on üç milyon emeklilik maaşı, dul yetim maaşı alanın on milyonu bankaya borçlu.
on milyonu dar gelirli vatandaşlarımızı, asgari ücretli çalışan vatandaşlarımızı, memurları da gelin işin içerisine koyun. Çünkü borcu olmayan yok, bankaya borcu olmayan. Bu ülke nüfusunun yüzde sekseni bankaya borçlu. Bizler bankayla yaşıyoruz, bankalara para kazandırmaya devam ediyoruz. Nereye kadar? Emekli ömrünün en güzel döneminde kimseye muhtaç olmadan, bankaya özellikle muhtaç olmadan yaşamak istiyor. İnsani bir istek. Maalesef mümkün değil. Emekli gidiyor, bankadan kredi alıyor, beş yıl kendisini bağlıyor. Daha emekli maaşına elini sürmeden maalesef ve maalesef ömrünü tamamlıyor. Öyle emekliler biliyoruz ki ömrünün sonuna kadar banka kredi taksiti ödüyor. Ömrünün sonuna kadar. Ne zamana kadar vatandaşın bu çilesi sürecek? İşte biz size formülü veriyoruz. Diyoruz ki nasıl destek kredisi verildi vatandaşa, kısmen de olsa, gelin emekli vatandaşımıza aynı faiz oranıyla on maaş tutarında, vatandaş iki bin lira maaş alıyorsa yirmi bin lira, iki bin beş yüz lira maaş alıyorsa yirmi beş bin lira vatandaşımıza destek kredisi faiz oranıyla bir kredi verelim. Yoksa emeklinin bu işten kurtuluşu yok değerli izleyicilerimiz. Yok, mümkün değil. Kurtulamaz emekli. Nasıl kurtulacak? Emekli almış olduğu emekli maaşıyla bakın değerli izleyicilerimiz, markete gittiğinde yüz lirayla iki poşeti dolduramaz. Mümkün değil. Mümkün değil. Domates sekiz lira olmuş. Evet, domatesten bahsediyorum. Limon on iki on üç lira olmuş. Sarımsak en ucuzu kırk lira kırk beş lira olmuş. Vatandaş nasıl geçinecek size soruyorum. Emekli nasıl geçinecek? Emekli maaşı ortalaması ülkemizde bin yedi yüz lira. O da yeni oldu. En düşük emekli maaşı bin beş yüz lira yükseltildikten sonra emekli maaşı ortalaması bin yedi yüze çıktı. Daha önce bin beş yüz liraydı ortalama. Şimdi büyük şehir ya da küçük şehir hiç fark etmez. Nerede yaşıyorsanız yaşayın. Size biz bin yedi yüz lira verelim. Hadi geçinin bakalım, geçinebilecek misiniz? Bakın elektrik faturası şu anda ülkemizde yüz elli liradan aşağıya artık gelmiyor. iki artı bir eve bile en düşük rakamı veriyorum. iki yüz iki yüz elli ödeyenler de var biliyorum. Doğalgaz faturasının en ucuzu iki yüz iki yüz elli liradan aşağıya gelmiyor. Doğalgaz son bir yılda yüzde altmış altı zamlandı. yüzde altmış altı. Bakın elektrik son bir yılda yüzde elli üç zamlandı. Su faturası artık bir eve yüz liradan aşağıya gelmiyor.
Hadi çıkın bakalım işin içerisinden çıkabiliyor musunuz? Nasıl olacak? Soruyorum size. bin yedi yüz lira ver. Bunun altı yüz yedi yüz lirası faturalara gidecek. Hele bir de bu vatandaşımız eğer kiracıysa bu vatandaşımızın ay sonunu getirmesi imkansız. Nasıl getirecek? Mümkün değil. Nasıl getirecek? Olacak iş değil. Değerli izleyicilerimiz bakın. Ülkemizde gerçekten ekonomik olarak zor durumda olan milyonlarca vatandaşımız var. Bakın konuşmamın başında da ifade ettim. Bizler bankaların kölesi olduk. Köleyiz. Bankalar her yıl yüzde elli, yüzde altmış kar ediyor. Ama vatandaşı da kendisine esir alıyor. Koronavirüs nedeniyle biz dedik ki gelin kardeşim, üç tane kamu bankası destek kredisi veriyor. Özel bankalar da vatandaşa bir nebze olsun merhem olabilmek için elini taşın altına koysun. yüzde sıfır nokta kırk dokuz faiz oranıyla otuz altı ay vadeli altı ay ödemesiz kredi verin dedik. Ama bırakın kredi vermeyi, faiz oranlarını bir nokta yetmişe yükselttiler. Yani kamu bankalarının vermiş olduğu kredinin üç katı daha fazla faiz oranıyla kredi veririz dediler. Ama bu özel bankaların en iyi müşterileri emekliler. Garanti para. Her ay maaşı yattığında banka hemen alıyor. Bakın özel bankalarla ilgili artık bir an önce mutlak surette adım atılması gerekiyor. Mutlak surette emekli bankaların esiri olmuş, dar gelirli vatandaşımız bankaların kölesi olmuş ama hiç kimse ne duyuyor ne de görüyor. İşte onun için vatandaşımıza on maaş avans, daha doğrusu on maaş kredi verilmesi gerekiyor. Yoksa bu vatandaş kardeşim üzerinde bir tane gömleği var. Yarın öbürsü gün onu da bankalara kaptıracak. Biliyorsunuz şu anda icra dosyaları açılmıyor.
Ama Haziran'ın ortasında açılmaya başlanacak. Milyonlarca vatandaşımız bankalar tarafından icralık hale getirilecek. Şu an ülkemizde yaklaşık yirmi üç milyon icra dosyası var. İcralık dosya var. dört milyon vatandaşımız kara listede, sicili bozuk. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu ülke esir alınmış, paranın esiri olmuş demektir. Peki kim kurtaracak? İşte formül. on maaş, kredi bir nebze olsun işi çözecektir. Hatta gelin bankaya borcu olan emeklimize elden bu parayı vermeyelim. Vatandaşın bankaya olan borcunu kapatalım. Bu şekilde sorunu çözelim. Ve biz o vatandaşa da diyeceğiz ki kardeşim bu borç bitene kadar sen bir daha bankadan kredi alamayacaksın diyelim ki milyonlarca emekliyi rahatlatalım. Başka bir formül yok. Vatandaş köle esir olmuş, ömrünün sonuna kadar maalesef kredi taksiti ödüyor. Bitmiyor. Kredi kartını öde bitmiyor. Kredi öde bitmiyor. Niye? E maaş yetmiyor kardeşim. bin beş yüz, bin altı yüz, bin yedi yüz lirayla, iki bin lirayla vatandaş nasıl geçinecek? Az önce söyledim. Limonun kilosu on iki on üç lira olmuş. Domates ya domates sekiz dokuz lira olmuş. Olacak iş mi? Dar gelirli gariban vatandaşın seçim döneminde kapısını çalmış olduğunuz o vatandaşın şimdi ne halde olduğunu biliyor musunuz? Değerli izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere emekli maaşları ortalaması ülkemizde bin yedi yüz lira civarında. Hal böyle olunca da vatandaşımızın geçim çilesi her geçen gün daha da artıyor. Peki bir emeklimizin geçinebilmesi için ne yapmak gerekiyor? Maaşının ne kadar olması gerekiyor? Bunu ele alacağız. Bunun yanı sıra yirmi beş yıl evli kalan vatandaşlarımızın eşlerine ödenecek olan emekli maaşı konusu nedir? Bununla ilgili çözüm yolları nelerdir? Bunların hepsini tek tek sizlerle paylaşacağım. Değerli izleyicilerimiz, emekli maaşı ortalaması bin yedi yüz lira civarında. Bu maaşla geçinebilmek, ay sonunu getirebilmek, zorunlu olan mutfak ihtiyaçlarını dahi karşılayabilmek mümkün değil. Hele bir de bu vatandaşımız eğer kirada oturuyorsa bu maaşla adeta aç demektir. Çünkü ülkemizde bir vatandaşımızın ödemiş olduğu kira sekiz yüz liradan aşağıya değil. Elektrik, su, doğalgaz faturasını da bu işin içerisine koyarsanız tabii ki emekli maaşı yetmiyor demektir.
Bir de vatandaşın karnını doyurması gerekiyor. Bu maaşla vatandaş kirasını ödedi, faturaları ödedi diyelim. Hiçbir şekilde karnını doyuramaz. Onun için vatandaşlarımız bankanın yolunu tutuyor, kredi kartını kullanıyor, ek hesaptan para çekiyor ve öyle bir noktaya geliyor ki artık işin içerisinden, borç batağının içerisinden maalesef çıkamıyor. Şu anda ülkemizde borcu olmayan emekli neredeyse yok. Çok az bir kısmının bankaya borcu yok ama dul ve yetim maaşı alanlar, emeklilerimizin çok büyük bir kısmı maalesef bankalara yakasını kaptırmış vaziyette. Ülkemizdeki emeklilerin bu sıkıntısının bitmesi için ortaya atmış olduğumuz fikirlerden bir tanesi de yirmi beş yıl evli kalan vatandaşlarımıza, eşlerine emekli maaşının bağlanması. Peki neden yirmi beş yıl, neden emekli eşlerine maaş bağlanması? Bakın, ülkemizde maalesef ve maalesef boşanmalar çok büyük bir oranda artmış vaziyette. Her yıl beş yüz bin civarında evlilik yapılıyor ve her yılda yüz elli bin çift boşanıyor. Bakın, bunun anlamı şu: kısa bir süre sonra ülkemizdeki çocuk sayısı azalacak. Toplumun temel taşı olan aile diye bir şey kalmayacak. Gelişmiş ülkeler maalesef ve maalesef kendi içlerinde yeterli nüfusu üretemedikleri için, aile yapısı pek çoğunda çok büyük hasar aldığı için başka ülkelerden göçmenler alıyorlar. Çalıştıracak insanları onlardan seçiyorlar. Onların çoğalması için de bir sürü teşvik ödemeleri yapıyorlar. Burada şöyle bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Maalesef ve maalesef bir toplumun ailesini, temel taşı olan aileyi koruyamadığınızda, onu devam ettiremediğinizde toplumlar maalesef yok olmaya mahkum oluyor. Gelenek, görenek, kültür, din yapıları maalesef çok büyük yara alıyor. İşte bir toplumu ayakta tutmanın en büyük yolu aileyi ayakta tutmaktan geçiyor. Biz de Emekli T V ailesi olarak şunu söylüyoruz. yirmi beş yıl evli kalan emeklinin eşine gelin bir maaş verelim. yirmi beş yıl evli kal, emekli maaşına kavuş. Eğer eşiniz emekliyse emekli eşine bir maaş, eğer eşiniz emekli değilse ona da emeklilik yolu açılmalı. Bakın, Bu çok çok önemli bir konu. Sayın Cumhurbaşkanımız ne diyor? Üç çocuk diyor değil mi? Bunu söylerken nüfusun yapısını korumak istiyor Sayın Cumhurbaşkanı ki haklı. Çünkü yaşlanıyoruz. Bizim toplumumuz yavaş yavaş yaşlanıyor. Ülkemizin nüfusunun yüzde yirmisi altmış beş yaş ve üzeri. Bu rakam her geçen gün daha da artıyor. Toplumumuz da yaşlanıyor. Çünkü aile yapısı çok büyük yara almaya başladı. Boşanmalar arttı. Çocuk sayısı azaldı ve toplum yavaş yavaş başkalarının etkisi altına girmeye başladı. Batı toplumunun etkisi altına giriyor. Hal böyle olunca da Sayın Cumhurbaşkanı üç çocuk diyor. üç çocuk derken bu havaya söylenmiş bir laf değil, söz değil. Altında aile yapısının korunmasına dair çok çok önemli bir anlam var. Onun için biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu söylediği üç çocuğa bir şey daha ekliyoruz ve diyoruz ki gelin yirmi beş yıl evli kalan emeklinin eşine bir emekli maaşı az ya da çok. Bu tartışılır ama bir maaş bağlayalım. Zaten emekli maaşı yetmiyor. Almış oldukları bu maaşla vatandaşımızın geçinebilmesi mümkün değil. Hal böyle olunca da gelin emeklimizin eşine az ya da çok bir maaş bağlayalım. Bunun artısı var. Bir artısı daha şu değerli izleyicilerimiz. Bakın ülkemizde kadın olmak çok zor bir şey. Kadın olmak. Kadınlarımızın çoğu çalışmıyor. Evde eşleri ve çocuklarıyla ilgileniyorlar. Hayatlarını eşlerine, çocuklarına adıyorlar. Sonra geriye doğru bir bakıyorlar ki hayat gitmiş, ortada hiçbir şey yok. Ellerinde elde avuçta bir şey yok. Kocalarının alacağı bir emekli maaşına bağlı bir şekilde ömrünü tamamlıyor. Biz de diyoruz ki gelin emeklilerimizin eşlerine bir maaş verelim. Emeklilerimizin bu geçim çilesini bir nebze olsun ortadan kaldıralım. Şimdi bazı bürokratlar ya da ekonomistler böyle bir şey olamaz, bunun kaynağı yok, altyapısı boş diyebilirler. Bakın arkadaşlar, bir gecede emekli maaşları en düşük bin beş yüz liraya çıkartıldı değil mi? Kaynak yok diyorsunuz ya, al sana kaynak. Bir gecede bu ülkede emekli maaşları rahmetli Erbakan döneminde yüzde elli zamlandı. Memurlara bir gecede yüzde elli zam yapıldı. Kaynak yok dedikleri dönemde o zaman enflasyon yüzde yetmişlerdeydi.
Ülke ekonomisi de bugüne göre on kat daha gerideydi. Bakın, siyaset parayı yönetme sanatıdır. İstediğiniz kesime verirsiniz, istemediğiniz kesime vermezsiniz parayı. Ortada bir para vardır. Bir örnek daha. yüz milyar liralık ekonomi paketi açıklandı biliyorsunuz. Bunun içerisinde sadece yirmi beş milyar lirası dar gelirli vatandaşlarımıza verildi, emekliye verildi. Kredi olarak vatandaşlarımıza ödemeler yapıldı. yirmi beş milyar lirası. Geriye kalan yetmiş beş milyar lirası nerede? İşverenlere verildi, verilsin. Müteahhitlere verildi, verilsin. Futbol kulüplerine verildi, verilsin, verilsin, verilsin. Biz kimseyi ayırmıyoruz ki. Neden verdiniz de demiyoruz. Ama diyoruz ki gelin dar gelirli olan, asgari ücretle geçinen emeklilerimize gelin bu parayı bir kısmını da, bu paranın bir kısmını da verelim. Bunu söylerken hiç kimse kaynak yok falan demesin. Geçtiğimiz günlerde yirmi beş milyon liranın üzerinde borcu olan iş adamlarının borçlarını yapılandırdılar. Futbol kulüplerine yapılandırma sundular ama emekliye, işçiye, dar gelirli ev hanımına bir yapılandırma yapılmadı, bir para sunulmadı. Kaynak yok. Bu sözüm kaynak yok diyenlere. Kaynak var mı yok mu? Lütfen bunun kararını siz verin. Değerli izleyicilerimiz, bakınız. Ülkemizde bulunan emeklilerimizin maaş ortalaması bin yedi yüz lira. Bu bin yedi yüz lira yetmediği için biz size formül sunuyoruz. Al sana çıkış yolu, al sana geçim sıkıntısını çözecek olan bir yol. Aksi halde emekli ömrünün sonuna kadar bankaya kredi taksidi ödeyecek, kredi kartını ödeyecek, ek hesaptan para çekmiş onu ödeyecek. Emekli maaşına daha elini sürmeden banka alacak. Sonra da göreceksiniz aile maile falan hiçbir şey ortada kalmayacak. Çünkü para olmayınca aile de ortada olmuyor. Ekonomi bozuk olunca evde huzur olmuyor. Vatandaşın cebinde para yoksa hiçbir şey kalmıyor kardeşim. Para, para, para. Maalesef bu kötü bir şey. Ama ülkemizin gelmiş olduğu nokta bu. Bankalarla yaşıyoruz. Herkesin bankaya borcu var. Kredi kartı borcu var, o borcu, bu borcu var. Peki nereye kadar? Nereye kadar bu vatandaş bankaların esiri olarak yaşayacak? İşte onun için yirmi beş yıl evli kalan emeklinin eşine bir maaş da devletten olacak. Kadın parayı alacak ve bir nebze olsun nefes alacak. Göreceksiniz evde huzur oluyor mu olmuyor mu? Yılda yüz elli bin çift boşanıyor bu ülkede. yüz elli bin çift.
Bu ne demek biliyor musunuz? Önümüzdeki yıllarda bu beş yüz bin olacak. Sonraki yıllarda evlilik falan kalmayacak. Hiç kimse evlenmeyecek. Sonra da Türk toplumu darmadağın olacak. Gidişat bu. İşte toplumu ayakta tutmanın formüllerinden bir tanesi. yirmi beş yıl evli kal ve bir maaş al. Al sana çıkış yolu, al sana formül. Sakın ola ki para yok, kaynak yok, bu olmaz falan demeyin. Her şey oluyorsa bu da olur kardeşim. Kusura bakmayın. Yani bu ülkede sanki emeklilerimizin hepsi beş bin lira maaş alıyor da kaynak yok. Emekli maaşı ortalaması bin yedi yüz lira arkadaş. Kiracı olan var, fatura ödeyen var, çoluk çocuğunun ihtiyacını karşılamak zorunda olan var. Var oğlu var. Bunlar hangi kapıya gidecekler? Gösterdik bir tane kapı, o da banka kapısı. Vatandaş oraya gidiyor. Bank, bankalar vatandaşın elini kapmış, kolunu kapmış, şimdi de gövdesini kapacak noktada. Kusura bakmayın. Hepimiz bankaların esiri olmuşuz. Ülkede yetmiş milyon kredi kartı var. yetmiş milyon adet kredi kartı var. Bu ne demek biliyor musunuz? Herkes borçlu. Doğan bebek bile borçlu demektir. Bankalardan vatandaşı kurtarmamız gerekiyor. Evde huzurun olması için. Bu kadar net. Değerli izleyicilerimiz, bakın ülkemiz gerçekten çok güzel bir ülke. Bu ülkede her şey var, her şey yetişiyor. Ama dar gelirli vatandaşın cebine para girmiyor. Çiftçiye soruyoruz. Limon mesela şu anda on iki lira. Limon üreten vatandaşa soruyoruz, çiftçimize soruyoruz. Para var mı? Yok. Borç var mı? Var. Şu bankaya borçluyum, bu bankaya borçluyum diyor. E para nerede? Vatandaş olarak ben limonu on iki liraya alıyorsam şöyle düşünüyorum. Çiftçi büyük para kazanmıştır diyorum. Ama yok, kazanmıyor. Üreten kazanmıyor. Tüketen zararda, aradaki marketler, komisyoncular çok büyük para kazanıyor. O zaman şöyle bir soru geliyor insanın aklına. Burada bir hata var mı yok mu? Yani gelir paylaşımında sıkıntı var. Dolar yedi lirayı geçti. Vatandaşın maaşı eridi gitti. Çeyrek altın altı yüz lira olmuş. yedi yüz liraya gidiyor. Vatandaşın parası eriyor. Zam dönemi geliyor. Emekliye yüzde dört nokta dört oranında bir zam yapacağız. Hadi çık işin içerisinden, çıkabiliyor musun? Olmaz. Olmaz değerli izleyiciler. Burada bir hata var. Bunun çözülmesi gerekiyor. Ufaktan da olsa artık ben emeklinin sorununu çözeceğim deyip olaya Bismillah deyip başlamak gerekiyor. Aksi halde emekli bankaya gidecek, gelecek, kredi alacak, onu ödeyecek, ödemeyecek, icralık olacak, evi gidecek, arabası gidecek, o gidecek, bu gidecek. Sonra da toprağa girecek, kurtulacak. Bu kadar basit. Görünen köy kılavuz istemez.